Seçim atmosferine girdiğimiz ülkemizde artık bir oy bile çok değerli bir noktada. İttifaklar seçmenine ulaşmak için türlü politikalar geliştirmeye başladılar bile. Seçimin kaderini değiştirecek en büyük faktör ise gençler olacak. 14 Mayıs'ta yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı seçiminde yaklaşık 6 milyon genç sandık başına gidecek. Z kuşağı olarak nitelendirilen gençlerin seçimin kaderini değiştireceği için tüm siyasi partilerde gençlere özel politikalar geliştirmeye başladı. Peki gençlerin tercihi hangi yönde olacak? Gelecekten kaygıları ve beklentileri neler? Oy vereceği siyasi parti liderlerini yeterince tanıyorlar mı? Seçimin sonucundan beklentileri ne olacak? Hepsi ve daha fazlası özel haberimizde. Siyasi partilerin yani oy vereceğiniz siyasi parti liderlerini iyi tanıyor musunuz? Seçime girdik. Farklı politikalar geliştirmeye de başladılar. Takip ediyor musunuz?
Yani takip etmeye çalışıyoruz ama şu anda şöyle bir şey var. Dediniz ya adayları tanıyor musunuz diye. Sorun şu, henüz bir aday çıkarabilmiş değiliz. İki şey konuşuluyor. Birincisi işte muhalefet partinin veya işte altılı masanın bilinçli olarak bir lider çıkartmaması, çünkü yıpratılması istenmemesi. Olay bu yöndeyse inşallah ki bu yöndedir. Hani mantıklı bir hamledir. Ama büyük ihtimalle yine aday olmasını istemediğimiz, yani 80 milyonluk şu nüfusu da kaybedebilecek tek kişi var. Galiba yine o aday olacak.
İsim alamıyor muyuz?
Bize Kılıçdaroğlu. Yani net şekilde. Yani şu anda ben hiçbir gencin zannetmiyorum ki AK Parti'yi tutsun, çıkarı yoksa eğer. Yani CHP tarafındaysa şöyle bir sıkıntı var. Yani yıllardır seçim kaybediliyor. Tamam, bir savaşçı konumuna geçmiş olabilirsin. Madem bu kadar güçlü hissediyorsun kendini, o zaman birini destekle. Bu gücünü bu şekilde kullan ki sonunda mevcut sistem değişsin. Gençler bir belki rahatlayabileceği, özgürleşebileceği, ekonomik anlamda refah erebileceği bir geleceğe kavuşsun. Yani her şey koltuk değil. Daha koltuğun başına gelmeden bu koltuk sevdası düşüncesi yıpratıyor.
Şöyle en baştan direkt bahsedeyim. Siyaset bilimi okudum. Yüksek lisansımı şu anda devam ettiriyorum. Normalde benim milletvekili tarzında bir görevde veyahut da kaymakamlıkta olmam gerekiyor ama bankacıyım. Şimdi bankacılıkta da şu var. Satış yapmayınca bir güzel fırça yiyoruz. Bundan dolayı ülkenin genç nüfusu şu şekilde görünüyor. Okuyor ama bir işe yaramıyor mantığıyla. Şimdi seçimlerde de bu mantık var. Şimdi Kılıçdaroğlu bir şeyler okuyor ama bir şeye gelemiyor sadede. Sadede gelmediği için de seçimin sonucunda büyük ihtimal yine kaybedecek.
Gençlerin önünde açılmıyor mu diyorsunuz? Mesela siz eğitimlisiniz. Ne güzel, ben de mutlu oldum bir genç olarak sizin. Ama işte bizim de önümüzü açmıyorlar gençler olarak mı diyorsunuz?
Ya diyorum ya hani yabancı dil biliyoruz vesaire, bir sürü kulvarda koşmamız gerekirken Saçma sapan işlerde çalışıp hani kendimizi köreltiyoruz. Yaş da gelmiş 30'a neredeyse. Artık belirli bir dönüm noktasına yaklaştık. Seçime bakınca inanın hani böyle korkarak diyorum ki oy kullanmasam mı?
Altılı Masa'yla ilgili bir yorumun olsa?
Şimdi önceden belli partide olup sonradan bu masaya geçip işte bazı kelimelerde bulunup işte biz artık onlardan değiliz deyip çok basit bir soru sorulduğunda evet veyahut da hayır demedikleri için onları da güvenilir bulmuyorum. Yani zamanında çaldınız mı? Evet veyahut da hayırdı. Ama işte ben o zaman şu bakandaydım, işte imza yetkisi bendeydi bilmem ne falan filan diyor. Ama cevap vermiyor. Evet veyahut da hayır demiyor. Demeyince de şimdi ne oluyor? Otomatikman şimdi altılı masaya güven olmuyor. Şimdi MHP'liler de ayrılmış. Şimdi İYİ Parti. Oradan da farklı konuşmalar geliyor. Meral Akşener vesaire. Yani güven vermiyorlar.
Yani altılı masada güven vermiyor.
Güven vermiyorlar. O yüzden de hani şu anki gençler büyük ihtimal benim gibi düşünen vardır. %50'lik bir kesim. Ki hani öyle de tahmin ediyorum. Çoğu röportajda da zaten insanlar bahsediyor. Kazanacaklarını zannetmiyorum ama inşallah kazanırlar. Duacıyız o konuda. Yani başka bir şey açıklayamıyorum.
Seçim atmosferine girildi ülkemizde. Bir genç olarak ne düşünüyorsun bu seçimle ilgili ya da senin bir genç olarak ülkenden beklentilerini almak istiyorum.
Beklenti olarak hani çok fazla bir şey beklemiyorum.
Öğrencisin sanırım.
Evet. Hani birazcık daha ekonomi olarak hani ekonomi olarak gerçekten de hani düşmesini bekliyorum. Çünkü her şey çok pahalı. Hani şey
Zorlandığın noktalar hangisi?
yani zorlandığım noktalar hani yol parası oluyor. Yani çok fazla hani öğrenciye göre çok fazla bir fiyat var.
Fiyat.
Yani başka da bir şey yok.
Öğrenci arkadaşlarında böyle kendi aranızda konuştuğunuz oluyor mu böyle fiyatlarla, ekonomiyle ilgili?
Ya evet oluyor. Hani mesela bir yere gitmeye falan çalıştığımız zaman da hani öğrenci parasıyla da yetmiyor. Hani ailenden de çok fazla bir şey alamıyorsun çünkü öğrenci olduğun için.
Merhaba.
Merhabalar.
Oy kullanacak mısınız?
Evet.
Tercihiniz hangi yönde olacak? Oy vereceğiniz siyasi parti liderlerini tanıyor musunuz?
Evet tanıyorum.
Söylerseniz.
CHP'ye vermeyi düşünüyorum oyu.
Neden?
Yani artık ülkede bir değişiklik olmasını istiyorum. Yönetimde farklı simalar görmek istiyorum biraz da.
Peki genç olarak kaygıların var mı ülkeden ya da beklentilerin var mı?
Yani geleceğe dair seçimlerin yönüne göre bazı kaygılarım var. Ama bazı yönlerden de ülkeden umudumu kesmiyorum tabii ki de.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. 14 Mayıs'ta seçimler var. Oy kullanacak mısın?
Evet, kullanacağım.
Peki oy vereceğin siyasi parti liderlerini tanıyor musun?
Evet, tanıyorum.
Düşünceni sorsak kime oy vereceksin?
Yani Recep Tayyip Erdoğan'a verebilirim.
Neden dersek?
Neden dersek yani yapımı falan mesela çok hani mesela nasıl diyeyim ki Üretici yani. Bizim geleceğimiz için daha iyi şeyler sağlıyor. Daha rahat etmemiz için uğraşıyor. O nedenle.
Tamam, teşekkürler. Bu seçimde oy kullanacak mısınız?
Kullanacağız.
Peki oy vereceğiniz siyasi parti liderlerini tanıyor musunuz? Seçiminiz hangi yönde olur?
Tanıyoruz. Seçimim muhalif yönde olacak. Millet İttifakı.
Neden?
Çünkü ekonomik durum kötü. Öğrenciyiz. Şu şartlar altında AK Parti'ye oy vermeyiz ya.
Beklentileriniz var mı?
Beklentim ekonominin düzelmesi, insanların refaha kavuşması, bir de mültecilerin gitmesi.
Peki şimdi seçimin kaderini değiştireceğinizi siyasi partiler biliyor ve bu anlamda özel politikalar geliştirmeye başladılar seçim için. Sence hangi siyasi partiyi daha gençlere daha yakın ve düşünüyor olarak görüyorsun?
İyi Parti ve CHP. Bunları ya dünkü açıklamalarından dolayı bunlar.
Dün takip ettin.
Ya az çok baktım Twitter'dan. Ya, İyi Parti ve CHP daha yakın geliyor.
Oy kullanacaksınız, değil mi? Sizin tercihiniz ne olur acaba?
Ben Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istiyorum.
Evet.
Ona oy vereceğim.
Yani diğer bir gencimiz Kılıçdaroğlu olmasın dedi. Mesela aslında olsun olabilir de oy alamaz dedi. Siz neden böyle düşünüyorsunuz?
Onun daha iyi yöneteceğini düşünüyorum. Hani Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında kim gelirse daha fazla oy alacağını düşünüyorum ben.
Anladım. Peki senin gelecekten beklentilerin?
Gelecekten beklentim yani dün açıklamalara göre güzel olacak.
Açıkladılar politikalarını.
Yani
Takip ettiniz yani merak ediyorsunuz.
Evet.
Bir genç olarak.
Evet.
Evet, öğrenci misiniz ikiniz?
Evet, ikimiz de.
Teşekkür ediyoruz. Seçim atmosferine girdi, ülke olarak girdik.
Evet.
Bu seçimlerde oy kullanacak.
Evet, oy kullanacağım.
Peki oy vereceğiniz parti liderlerini tanıyor musunuz?
Tanıyorum, az çok ilgileniyorum ama şu anda daha adaylar belli olmadığı için bir şey demek doğru olmuyor.
Yani peki tercih desem tercihiniz hangi yönde olur?
Benim tercihim Mansur Yavaş'tan yana olurdu.
Adaylık, o Cumhurbaşkanlığı adaylığı.
Cumhurbaşkanlığı adayı olarak Mansur Yavaş olur.
Neden peki Kılıçdaroğlu'nun ismi geçiyor?
Yani Kılıçdaroğlu'nun ismi geçiyor ama Kılıçdaroğlu kendi kitlesinden bir kere oy alamayacağını düşünüyorum. Yani şu an halkta çok büyük bir hype var. Mansur Yavaş yeterince bence iyi bir belediye, iyi bir bürokrat, yani iyi bir devlet adamı.
Ekrem İmamoğlu'nun da ismi geçiyor.
Ekrem İmamoğlu da olabilir. Yani
Seçimden beklentilerin ne peki, onu söyleyeyim.
ya yani karışıklık olmadan düzgün bir şekilde seçimi tamamlanması.
Şu anda merhaba.
Merhaba.
14 Mayıs'ta seçim takvimi açıklandı. Öncelikle oy kullanacak mısın?
Kullanacağım.
Tercihin hangi yönde olacak dersek ne dersin?
HDP Selahattin Demirtaş'ı düşünüyorum.
Neden?
Onlar daha samimi geliyor bana. Bir de CHP samimi geliyor. Tek iktidara karşıyım ben. Yani gençliğimiz bitti bence.
Gelecekten kaygılarınız mı var?
Aynen yani HDP olmasa da CHP veririm. Yani iki partiden bir tanesine veririm.
Peki beklentilerin ne olacak seçimden?
Ya beklentilerim gelecek nesile daha yararlı olur bence yani. Artık 25 yıldır o başta bir hayır görmedik yani. Şu an bir insan bir çorba içemiyor yani dışarıda. Günde 10 tane çocuğa yemek ısmarlıyoruz biz. Öyle yani.
Oy kullanacak mısınız?
Evet, kullanacağım.
Peki oy vereceğiniz siyasi parti liderlerini tanıyor musunuz?
Tanıyorum, evet. Fazla olmasa da tanıyorum. Az.
Ülkeyle ilgili, ülkeden beklentileriniz, gelecekten beklentileriniz neler?
Yani çok fazla bir beklentim yok. Ama bir değişiklik olursa belki bir ihtimal, bir şansımız olduğunu düşünüyorum ben. Düşüncem bu şekilde. Ülkeyle ilgili kaygılarım var. Zaten bu devirde genç olmak zor. Okumak ayrı dert.
Üniversite öğrencisi.
Üniversite öğrencisiyim, evet. Şehir dışında yaşıyorum ben. Ev kiraları olsun, gıda zamları olsun, öteki zamlar olsun zorlanıyoruz yani ister istemez. Sonuçta ailemizin de kazandığı bir para var. Çok fazla da onları zora da sokmak istemiyoruz ama bu devirde geçinmek zor.